Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. What? Bugün sizlerle birlikte Rebrawl, aman Nulls Brawl oynayacağız. Bildiğiniz gibi şaşkın bilmiyorsunuz Nulls Brawl'u. Lan? What the fuck is that? Neden olmuyor? Arkadaşlar açılınca gelirim ben. Videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, tekrar girdi. Yani girmeyi becerdim. Ne içeriği indiriliyor acaba ya? Arkadaşlar burada şimdi ilk önce kötü cinle oynayacağım. İçeriğimiz indirilsin. Tamam. Arkadaşlar bu arada Tüccar Gale aldıktan sonra Tüccar Gale, Gale'ı markette asla bulamazsınız. Evet arkadaşlar, videoyu durdurup tekrar girmeyi deneyeceğim. Durun. Evet arkadaşlar, girmeyi tekrar becerdim. Tamam diyelim. Adını şöyle Brawler Poyraz. Bakın arkadaşlar. Robot işgali oynayacağım. Ben arkadaşlar markete gireyim. Bak, Unlock Unlock A L L Brawlers yazıyor ya. Ona tıklayın. Oyun böyle yapacak. Sonra bütün karakterleriniz açık olacak. Açılsın bakalım. Bakın Brawl Pass ikinci sezon bilmem ne bilmem ne. Kalan kutuları aç yazıyor. Arkadaşlar bunları açmamıza gerek yok. Evet bakın bakın. Bakın. Brawl Pass yazıyor.
Şuradan bir tane açalım hemen. Teraya güç puanı. Arkadaşlar bakın ne yapıyorum. Gıcık. Evet arkadaşlar, bunu boşuna aldım. Dur gelelim şuradan. Hemen resmimizi, Gale'ımızı yapalım. Arkadaşlar şimdi cine gelelim hemen. Cin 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 nerede? Cin. Bakın korsan cin, kötü cin. Hemen maxlamak için şunu da yapalım şöyle. Evet, cinimizin hepsi var. Büyülü siz. Özelliği dolduğunda üç, üç, tamam, kalsın büyülü siz. Başlayalım hemen. Arkadaşlar böyle yirmi saniye bekletiyor sizi. Ondan bir şey yapamam ben. Arkadaşlar söyleyeyim. Pazar günleri en az üç video atacağım. Çarşamba günleri atamayacağım video. Onu söyleyeyim. iki, bir olmadı. Arkadaşlar bu dolsun. Şey bu dolsun. Ben dolunca size geri döneyim. Evet arkadaşlar girdi şimdi. Bakın. Böyle bir şey kötü cin. Çok iyi ama ya. Değil mi? Kötü cin kötü. Gel abiciğim. Git. Sen de şöyle. Şu an videodayım.
Sen kal.
Tamam. Kasayı mı patlatayım? Not spot. Direkt şöyle patır patır basalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle. Of, nasıl öldüm ben? Hoppa. Abi sen git. Git abi. Arkadaşlar böyle bir şey yani. İstediğiniz kostümle istediğiniz zaman oynayabiliyorsunuz. Arkadaşlar dostluk maçında oynamanızı tercih ederim. Dit, dit, dın, hı, hı. Nasıl berabere kaldık ya? Reklam. Sezon bitmesini sıfır saniye. Ah jeton. Arkadaşlar bir tane açalım. Savaşçılara, savaş, sava, aman savaşçılara girelim. Arkadaşlar bakın, Nani'ye yakında böyle sert çelik diye bir yıldız gücü gelecek. Nani süper saldırısı etkinken yüzde seksen daha az hasar alır. Böyle bir şey gelecek. Sert çelik diye. Artık neyse. Dur arkadaşlar. Ben bir dost yok dostluk maçı kurmayacağım. Hediye talonu oynamak oynasam. Max seçeceğim arkadaşlar. Max burada çok iyi. Süper dolu. Max hareketi. Süper dolu. Arkadaşlar, arkadaşlar Max'in süper dolum yıldız gücü çok daha iyi. Hızlı dolumu bırakın. Arkadaşlar bakın söyleyeyim, büyük kutularda kırkın alt kırk altının al, aman kırkın altında altın çıkarsa siz anlamışsınızdır. Şöyle diyeyim. kırkın altında para çıkarsa şey karakter kesin çıktı demek. Evet, yüklensin hemen. Arkadaşlar bu bu arada Nulls Brawl diye bir şey. Gerçek Brawl Stars değil yani. Kaç dakika olmuş? sekiz dakika. Evet arkadaşlar, şu maçı da atayım bir. Ondan sonra videomuzun sonuna geleceğiz. Çünkü çok uzun yapamam videoyu. Oynayamadık.
Bunu alalım hemen. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla bu tür video istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bakın arkadaşlar, ekranda bir şey yazacak. Hemen şuradan kırmızı yapalım. Arkadaşlar bu arada plus P L S yazıyorsa orada please demektir. Please de lütfen demek. Okuyun. Tamam, okuduysanız. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Daha fazla bu tür video istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açıp aman önce önce like atın videolarıma, sonra abone olun. Sonra abone ol, olduğunuzda bildirim işareti çıkacak. Orada bir çan işareti çık-, çıkacak. Ona tıklayın. Tümü deyin ve bu kadar. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bugünkü videomuz bu kadardı. Daha fazla bu tür video istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Dur yenileyim şunu. Bay bay.